Tarık'ın kanalında hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün çark çevireceğiz. Çarktan çıkan karakterle istediğimiz, yani benim istediğim etkinlikte oynayacağız. Etkinlik çarkı da yapabilirim ama boş ver dedim ya. İstediğim çarkta şey yapayım dedim. O yüzden hadi şimdi başlayalım arkadaşlar. Ben çarka gideyim. Allah, buradan başlamaması lazım çarkın. Neyse arkadaşlar. Ne? Hah, var arkadaşlar, neyse. Neyse çeviriyoruz. Çevirdim. Sesi birazcık çıkabilir tabii, sesim kısık değil çünkü. Bale arkadaşlar. Baleyle oynayalım arkadaşlar. Dur, baleyi seçeceğim. Hah, tamam. Hah, burada. Ben burada işte. Hadi girdim. İnşallah kazanırız arkadaşlar ya. Oynamıyor bizim. Ha, oynuyor. Tamam. Aa, öldü. Ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık sessiz kalabilirim. Allah! Ne varsa ne yoksa sıktım arkadaşlar. Bum. Ölmedi. Allah, ölmedi abi ya. Ölmedi abi ya. Ölmedi. Ta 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 ta. Neyse. Allah'ım, ben şeyde oynamaya karar verdim. Neydi? Hesaplaşmadı. Burası çok uzun sürüyor. Bam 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 bam. Bam bam bam. Bum. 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 Vallahi şey yapmam lazım. Öldü.
Gol atmam lazım. Ya Allah'ım, nereden gol atacağım? Şu bu ulti atsa çok mutlu olacağım. Oha, ölmedim. Öldüm. Öldüm. At şu golü, at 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 at. Ay. Neden bu kadar gıcıksınız? Atamadı. Atsaydı çıldırırdım. Cigala olmayı ne? Neyse. Aa, kaçtı. Çekil. Oha! Girmedi. Attı değil mi? Ah be! <laughs> Ağlayacağım kardeş. Ağlayacağım, ağlayacağım. Tek hesaplaşma neyse. Neyse arkadaşlar, ben çarkı çeviriyorum. Hadi inşallah güzel bir şey çıkar. Yani iyi bir karakter çıkar. Güzel bir şey çıkar demeyecektim. Bo. Tam. Bo. Tamam, Bo. Bo'yu seçelim. Girelim. İnşallah kazanırız. Şuradan şöyle. Şöyle şöyle vur. Heh. Sonunda aldı ya. O kadar yavaş oluyor ki. Aha, sen bana öyle vur. Aha. Evet, sen bana öyle vur. Bana can attı sandım arkada. Kaç kaç kaç. Hadi gel hadi. Adam iyi oynuyor gibi. Ah, öldürdüm. Bu kadar abi. Çok uğraştırdı beni ama. Burada birisi yoktur inşallah. Tamam. Allah, sessiz kalma arkadaşlar.
Ya Gorbaçov'un aklı çorba oldu çorba. Demin Ferdi ülkelerini salladı ama bu sefer kendi memleketi. Sovyetler Birliği karıştı. Ya bir Olmaz abicim ya. Adamların kendi birliği ayrı, Avrupa ülkelerinin birliği ayrı. Amerika nasıl eyalet eyalet parçalanmaysa Sovyetler Birliği'nin de bir şey olmaz ya. Ya adı üstünde Sovyetler Birliği kardeşim. Tamam, dağıldı diyelim. Peki bu ülkenin adı ne olacak?
Öldü. Arkadaşlar öldü.
Adı Sovyetler ülkesi olsun.
Sessiz oynadım ben arkadaşlar. Yani video sessiz mi diye düşünmeyin.
Rusya ülkesi olsun. Sovyetler Birliği Niye kardeşim?
Yine çevirelim.
Ya neden?
Ne çıkacak? Ne çıkacak?
Millet var. Şimdi mesela Azerbaycan.
Rico mu Nita mı? Rico mu Nita mı?
Sovyetler Birliği'nde.
Rico. Tamam, Rico'yu alalım.
Azerbaycan'da ne var? Petrol.
Rico burada.
Ne bize
Gir Rico'cuğumuzla girelim.
yedirmezler, ben size söyleyeyim, onlar karışıyor. Aynen diyorum, aynen.
Şu iki yük benim, bana ne? Ay şu iki şey benim. Ortaya da almayacağım.
Amerika'nın oyunu Sovyetlerle karıştırıyorlar bak. Ya Amerika'nın oyunu olmasa ne olacak? Herhangi bir ülkenin oyunu olmasa da olur.
Şunu bir vuruşta alamadım.
Milletler kendi kaderlerini tayin etmek ister. Anladın mı? Ya aman abi aman hiç yer karışmasın yani.
O yük benim.
Bir de savaş var. Kaldıramayız savaşı, kaldıramayız yani. Ya bırak Allah'ını seversen ne savaşı ya? Savaş mavaş çıkmaz kardeşim. Niye öyle diyorsun ya?
O da sen de benimsin. Şu Rico sen de benimsin. Olamadın ama. Şimdi olacaksın. Dur şimdi olacaksın.
Onlara yardım etmeyecek.
Bak şimdi oldun işte. Şu 3 2 kişiyi de öldüreyim.
Sovyetler Birliği parçalanmaz kardeşim. Güçlü bir ülke.
Tamam, Rosa neredesin? Rosa.
Derdik ki ona abi derdik. Sovyetler parçalanacak
Şuradaki yükü alayım. Beleş yük. Rosa. Allah, Rosa'yı aramakla video bitmeyecek. O çıktı çıktı çıktı. Allah ya. Oha. 8 yükmüş, öldüremezdim. Ben de 8 yüktüm. Ama o yakından vuruyor ya arkadaşlar. Tekrar çevirelim arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? El Primo mu? El Primo çıktı arkadaşlar. El Primo taktı bana. Hep El Primo çıkıyor. El Primo, El Primo, El Primo. Hah, tamam. Gir. Kazanacağız bence. Direkt ortaya da alacağım.
Ben anca gelmeye fırsatım oldu.
Ortada çok yük yokmuş ama dalacağım. Şunu da şu iki yükü alacağım. Siz de alın, ben kenarda duracağım.
Kendi işini kurmuş. Ben de ona ortak oldum.
Aa, sen benim yükümü mü çaldın?
Boş boş da oturulmuyor biliyorsun. Tabii biliyorum. Ya söylemiştiniz. Tebrik ederim Yıldız Hanım. Yani zamanında bizim en iyi satış elemanımız sizdiniz.
Teşekkür ediyorum.
İyiyim. İşte bir yerde işe başladım ben de. Ama onca yıl bu sektörde çalışınca çok özlüyor insan. Yani deterjanların kokusu, raftaki düzeni, ortamın bıraktığı ağır havasını çok özlüyor insan.
Arkadaşlar sessiz oynadım, öleceğim diye.
Başka sektöre adapte olmak bu kadar
Hadi vur hadi. O vurmuyor.
Sağ olmak
Ölemem ona.
Olur mu ya? Bir çay içeceksin. İçeyim abi.
Şu iki yükü de alacağım. Ondan sonra vur babam vur. Dalacağım yani herkese.
Bir elemana ihtiyacımız var.
Şu iki yükü de alayım arkadaşlar. El Primo'dan sonra videoyu bitirelim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ha şurada Edgar.
İsterim.
Gel buraya, gel buraya, gel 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 buraya. Öldü. Arkadaşlar birazcık ses çıkabilir. Birazcık ses çıkabilir arkadaşlar. Son karakterimizi de yapalım arkadaşlar. Evet, inşallah güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Edgar. Son karakterimiz Edgar'la da oynayalım. Daryl çıkmasını isterdim ama boşver. O tedamcım. Şöyle kenardan kenardan alalım. Ha. Tamam. Ultim doldu şimdi. Şöyle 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 aldım. Kimse ortaya dalmamış. Öldürdüm arkadaşlar. Onu da aldım. Allah arkadaşlar maç zor oldu. Öldüm. Neden öldüm söyleyeyim mi? Bakın. Edgar'ım 600 kupalarda. Ya of, kötü oldu ya. Neyse bir kere daha çevirelim arkadaşlar. Çok iyiydim neyse. Kal mı Poco mu, kal mı Poco mu? Kal tamam. Tamam. Karlımızı seçelim. Ortaya mı dalayım kenara? Kenar.
Şöyle. Tamam. Şimdi ortaya kimse alma... Yok, ortaya da almayacağım ya. Şurada beleş peni var. Teşekkürler. Bom. Şurada şaka yaptım. Beleş peni yok. Oha oha oha. Abi ya. Abi ya. Of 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 abi ya. Kötüydüm ya. Bir kupa ne ya? Neyse. Bulma Edgar. Ya yine Edgar mı ya? Allah Allah. Edgar benden yakamdan silkmiyor. Neyse. Son maçımız olsun bu da inşallah. Girdim. Son maçımız bu. Ortaya da alacağım. Ya Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dalalım. Kaçtım arkadaşlar, ölüyordum yoksa. Oha arkadaşlar. Sinirlendim ya. Bu ne? Allah Allah. Neyse arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın kanalıma. Görüşürüz. Bay bay.